Oxijen T V ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatlerimiz on dokuzu gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Akçakoca Belediyesi'nde uzun zamandır ödenememiş ve birikmiş personel maaşı alacakları Belediye Başkanı Okan Yanmaz'ın talimatıyla bugün hesaplara yatırıldı.
Akçakoca Belediyesi'nde çalışan ve belediyenin ekonomik sıkıntı içinde bulunması nedeniyle aylardır maaşlarını alamayan personele geriye dönük birikmiş tüm alacakları bugün banka hesaplarına yatırıldı. Konuyla ilişkin açıklama yapan Belediye Başkanı Okan Yanmaz, Akçakoca Belediyesi'nin mali yapısını düzeltmek için büyük çaba sarf ettiklerini belirterek yaklaşan Kurban Bayramı öncesi belediye çalışanlarının birikmiş alacaklarını ödemenin mutluluğunu yaşadığını söyledi. Belediye çalışanlarına bugüne kadar gösterdikleri sabırları nedeniyle teşekkür eden Başkan Okan Yanmaz, maaş ödemelerinin daha düzenli olarak yapılması için çaba gösterdiklerini kaydetti. Akçakoca Belediyesi tarafından bünyesinde çalışan personele toplam dört milyon dokuz yüz on bir bin Türk lirası maaş ödemesi yapıldı. Yapılan ödemelerle birlikte Akçakoca Belediyesi personelinin içeriden alacak maaşı kalmadı.
Sevgili izleyenler, yağışlı havaların geride kalması ve sıcaklıkların otuz derecenin üzerine çıkmasıyla deniz kenarı ve şehir merkezinde yoğun kalabalıklar göze çarpmaya başladı. Kısıtlamaların da tamamen kalkmasıyla birlikte uzmanlardan rehavete kapılmayın, maske, mesafe ve hijyen kurallarını unutmayın uyarısı geldi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gerçekleştirdiği kabine toplantısının ardından bir Temmuz itibariyle ülke genelinde kısıtlamalar tamamen kaldırılmış, aşılama çalışmalarına hız verileceği belirtilmişti. Havaların daha da ısınması ile birlikte sahiller ve plajlar hınca hınç dolarken akşam saatlerinde ise aynı yoğunluk özellikle de şehir merkezinde göze çarpıyor. Salgının halen devam ettiğini belirten uzmanlar rehavete kapılmak yerine maske, mesafe ve hijyen konusuna her zamanki gibi dikkat etmek gerektiğini kaydettiler. Uzmanlar, zaten en korktuğumuz şey de bu, yani rehavete kapılmak. O nedenle aşı olacak ama aşıyla birlikte maske, mesafe, hijyene mutlaka dikkat edeceğiz derken aşıyla yapılmak istenen en önemli şeyin maske, mesafe ve hijyenle ortalıkta dolaşan virüsü azaltmak olduğu vurgulandı. Uzmanlar ayrıca virüsün yeni varyantlarla çok daha hızlı bulaştığını, çok uzun süre solunum sisteminde kaldığını sözlerine ekledi.
Sevgili izleyenler, Akçakoca ilçesinde yedinci kattaki evinin balkonundan düşüp hayatını kaybeden öğretmen Sanem Güçlü'nün cenazesi okulunda düzenlenen törenin ardından bugün gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurlandı.
Düzce'nin Akçakoca ilçesinde yedinci kattaki evinin balkonundan düşüp hayatını kaybeden öğretmen Sanem Güçlü'nün cenazesi okulunda düzenlenen törenin ardından son yolculuğuna uğurlandı. Törende konuşan Güçlü'nün meslektaşı Ebru Çakır, kıymetli öğrencilerin bizlere emanet, bizi yine her sabah öğretmenler odasında senin güzel gülüşün karşılayacak dedi.
Bu yuvada beraber büyüttüğümüz çocukların ve kıymetli öğrencilerin bizlere emanet. Bizleri yine her sabah öğretmenler odasında senin güzel gülüşün karşılayacak. Seni çok seviyoruz. Ruhun şad olsun.
Akçakoca ilçesi İnönü mahallesinde dün sabah saatlerinde yedinci kattaki evinin balkonundan düşen fen bilgisi öğretmeni Sanem Güçlü kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. İki çocuk annesi Sanem Güçlü'nün cenazesi bugün görev yaptı. Kayınpederinin ismini taşıyan Bahaettin Güçlü Ortaokulu'nda düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. Törene ilçe protokolü, Güçlü'nün meslektaşları ve öğrencilerle yakınları katıldı. Törende Sanem Güçlü'nün özgeçmişini okuyan öğretmen arkadaşı Ebru Çakır, çok sevdiğimiz bir arkadaşımızı kaybettik. Bugün bu yuvada onu son kez uğurlamak için toplandık dedi. Konuşmalar sonrasında helallik alınan Sanem Güçlü'nün cenazesi Akçakoca Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Akçakoca Osmaniye Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Bütün gelmiş geçmişlerimiz ruhlar için, özellikle Sanem hocamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Sevgili izleyenler, organize sanayi bölgesinde yer alan A S D Laminat Fabrikası'nda çalışan işçiler sendikaya üye oldukları gerekçesiyle işten çıkarılan arkadaşlarını desteklemek amacıyla eylemlerini sürdürüyor.
Fabrika önünde bugün bir eylem daha gerçekleştiren işçiler, işten çıkarılan arkadaşlarının haklarını savundular. Eylemde sendikalaşmanın yasal hakları olduğunu belirten işçiler, işten çıkarılan bütün arkadaşlarının geri alınmasını istediler. Fabrika önünde pankartlarla eylem yapan işçiler, fabrikadan çıkarılan arkadaşlarının işe geri alınmasını istedi. Eylemde sendikalaşmanın yasal hakları olduğunu belirten işçiler, işten çıkarılan arkadaşlarının geri alınana kadar eylemlerinin süreceğini dile getirdiler.
Yasal çoğunluğu sağlayıp başvurumuzu yaptık. Bakanlık onayladığı halde işveren yetkimize itiraz etti. Çünkü e, çoğunluğumuz aslında vardı. Ama e, yasadaki boşluklardan faydalanarak işi uzatmak için, e, akabinde de işçi çıkartıp e, sendikalı işçileri azaltmak için usulsüz, kanunsuz bir yola girdi. Bugüne kadar e, yirmi gün içerisinde atılan arkadaşımızın sayısı da yirmi oldu.
Ve Düzce'de düğün konvoyunun önüne geçmek isteyen bir otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybedince park halindeki bir araca çarptı.
Kaza Körpeşler Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre seyir halindeki düğün konvoyundaki bir otomobil konvoyun önüne geçmek istedi. Yağmur sebebiyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobil savrulmaya başladı. Savrulan otomobil park halindeki otomobile çarparak durabildi.
Anasını siktim.
Kaza maddi hasarla atlatılırken kaza anı ise konvoyda bulunan diğer sürücüler tarafından saniye saniye kaydedildi.
Ne yapıyorsun sen? Çarptı. Anasını siktim.
Sevgili izleyenler, pandemi sürecinde çocuklarda artmaya başlayan obezite ve dijital bağımlılıkla ilgili değerlendirmelerde bulunan Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, çocukların akranları ile vakit geçirmesini ve fiziksel aktivitelerde bulunmasını tavsiye etti.
Dijital bağımlılığın çocuklarda fiziksel ve ruhsal problemlere neden olabildiğiyle dikkat çeken Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, çocukların akranları ile vakit geçirmesini ve fiziksel aktivitelerde bulunmasını tavsiye etti. Çocukların pandemi nedeniyle fazla hareket edemediklerini belirten Kaya şunları söyledi.
Çocukların eklemlerinin sağlıklı olması için, kemik yapısının, tendon yapısının, kas yapısının sağlıklı olması için, sağlıklı büyüyebilmeleri için aslında hareket etmeleri gerekiyor. Fakat yaklaşık bir, bir buçuk senedir pandemi nedeniyle bu çok fazla sağlanmadı. Okullar pek fazla açılmadı. Çocuklar sosyalleşemediler ve bu süreçte çocuklar dediğiniz gibi bilgisayar başında, telefon başında artık biraz dijital bağımlısı hale geldiler. Bu e, çocukların gelişimini olumsuz etkilemeye başladı. Çocuklarda da obezite görülmeye başladı. Çocuklarda obezite çok nadiren görülen bir durumdur.
Bu dönemde çocuklarda bilgisayar ve telefon bağımlılığının arttığına dikkat çeken Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, çocuklar sosyalleşemediler ve bu süreçte çocuklar bilgisayar başında, telefon başında biraz dijital bağımlısı hale geldiler dedi.
E, çocuklar e, sosyal olarak gelişimlerini sağlamak için de akranlarıyla zaman geçirmek zorundadırlar. E, bunu bilgisayar başında yapmaya başladıklarında hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak, zihinsel olarak gelişimlerinde ciddi problemlerle karşılaşmak mümkün. Çocukları öyle ya da böyle bilgisayar başından kaldırmak zorundayız. Hiçbir şey yapamıyorsak anne babalar fedakarlık yapıp çocuklarıyla zaman geçirmeli, oynamalı, e, gerekirse işte uygun şartlarda dışarılarda zaman geçirmeliler.
Düzce Kalkınma ve Tanıtma Vakfı Başkanı, iş insanı Ahmet Mutlu'nun oğlu Ferit Mutlu, Duygu Akyüzoğlu ile dün akşam düzenlenen görkemli bir düğünle dünya evine girdi.
Düzce Kalkınma ve Tanıtma Vakfı Başkanı İş İnsanı Ahmet Mutlu'nun oğlu Ferit Mutlu, Duygu Akyüzoğlu ile dünya evine girdi.
Yavaş yavaş al biraz.
Başoğlu Kır Bahçesi'nde düzenlenen düğün törenine iş ve siyaset dünyasından birçok isim katıldı. Boğaziçi Belediye Başkanı İbrahim Ercan'ın kıydığı nikahta gelin ve damadın şahitliğini Düzce'nin tanınmış isimleri hep birlikte yaptı.
Duygu buraya, Duygu buraya. Duygu, Duygu buraya. Ferit buraya.
Ve kameralarımızı Sakarya'ya çeviriyoruz. yetmiş iki yaşındaki emekli öğretmen Metin Aşoğlu fabrikalardan çıkan ve hurdaya gidecek olan metal atıklarından eşsiz tablolar yapıyor.
Adapazarı ilçesi Cami Mahallesi'nde yaşayan emekli öğretmen Metin Aşoğlu fabrikadan çıkan ve hurdaya gidecek olan metal atıkları değerlendiriyor. Atıkları sanata dönüştüren Aşoğlu evinin bir köşesini adeta mini bir atölyeye çevirdi. Tabloların yapımı parça sayısına göre on beş günle bir buçuk ay arasında değişiklik gösterdiğini belirten Aşoğlu, elli bin, yüz bin ve beş yüz bin parçalık tablolar oluşturduğunu aktardı.
Bunları e, fabrikalardan, fabrikaların atıkları bunlar. E, fabrikaların preslerinden, punchlarından e, çıkan parçaların bir kısmı bunlar. Bir kısmı. Çok parça böyle e, fabrikalar çıkıyor da bunlar tabii atılıyor, hurdaya gidiyor. Tablodaki parça sayısı da tabii kullandığım parçalara göre, büyüklüğüne göre.
Yaptığı tabloların parça sayısına göre fiyatlarının da değiştiğini ifade eden Aşoğlu, tablo fiyatlarının beş bin liradan başladığını dile getirdi.
Ve yaz spor okulları törenle başladı. Sakarya Büyükşehir Belediyesi ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ortaklığında düzenlenen yaz spor okulları renkli bir törenle faaliyetlerine başladı. Törende konuşan Belediye Başkanı Ekrem Yüce, İnşallah yaz okullarında sporu seven gençlerimizle birlikte sporcularımızın ve başarılarımızın sayısı artacaktır dedi.
Serdivan ilçesinde bulunan Ekrem Karaberberoğlu altyapı tesislerinde düzenlenen açılışa Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'nin yanı sıra Sakarya Üniversitesi Rektörü Fatih Savaşan, Gençlik Spor İl Müdürü Arif Özsoy, İl Sağlık Müdürü Aziz Öğütlü, antrenörler, sporcular ve çok sayıda vatandaş katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda halk oyunları gösterisi ve çeşitli branşlardaki sporcuların gösterileri ilgiyle izlendi.
Gösteri sonrası Başkan Ekrem Yüce bir araya geldiği genç sporcularla sohbet edip onlara hediyeler dağıttı. Sportif çalışmaları önemsediklerini söyleyen Belediye Başkanı Ekrem Yüce, durma noktasına gelen sosyal hayat şimdi yeniden canlanacak, sportif çalışmalar gibi ara verilen faaliyetlerle hızla devam edecek dedi.
Normalleşmeler başladı. Aşılama programımız hızlı bir şekilde devam ediyor. İnşallah durma noktası ola gelen sosyal hayat şimdi yeniden canlanarak sportif çalışmalar gibi ara verilen faaliyetler hızla devam etmektedir.
Yaz okuluna katılan öğrencilere yirmi farklı branşta eğitim verileceğine değinen Başkan Yüce sözlerini şöyle noktaladı.
Spor kulübümüzde yirmi dört branşta iki bin altı yüz yirmi yedi sporcu ve otuz yedi antrenör ile uluslararası müsabakalarda şehrimizi temsil ediyoruz. Eğitimimiz hayırlı olsun, sporcularımıza da hayırlı olsun inşallah.
iki bin yirmi bir yılı işitme engelliler.
Üçüncü Lig'de iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu grupları T F F'nin Riva'daki idari merkezinde bugün yapılan kura çekimi sonucu belli oldu. Temsilcimiz Düzce Spor yapılan kura çekimi sonrası ikinci gruba düştü.
Orhan Saka salonunda gerçekleşen kura çekimi T F F Başkan Vekili Yılmaz Büyükaydın, T F F Genel Sekreteri Kadir Kardeş ile Maç Planlama Müdürü Besim Yalçın tarafından gerçekleştirildi. Törene kulüp başkanları ve temsilcileri katıldı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda elli beş takımın mücadele edeceği T F F üçüncü Lig'de müsabakalar bir ve üçüncü grupta on sekiz, ikinci grupta ise on dokuz takımla oynanacak. Yeni sezon dört beş Eylül tarihinde yapılacak maçlarla başlayacak. T F F Başkan Vekili Yılmaz Büyükaydın törende yaptığı konuşmada geçen sezonun pandemi nedeniyle zor koşullar altında geçtiğini ifade ederek bu sene şartlar daha iyiye gidiyor, sezonu yüzde elli seyircili başlatmayı istiyoruz. Sizlerin, taraftarlarınızın desteğini de arkanıza alarak iyi bir sezon geçirmenizi ümit ediyoruz. Herkese başarılı bir sezon diliyorum dedi.
Düzce Spor M üç.
Temsilcimiz Düzce Spor ikinci grupta yer alırken grubumuzda şu takımlar bulunuyor. Darıca Gençler Birliği, Kuşadası, Kızılcabölük Spor, Alanya Kestel, altmış sekiz Aksaray Spor, İskenderun Spor, Malatya Yeşilyurt, Siirt İl Özel İdare, Elazığ Karakoçan Spor, Iğdır Belediyespor, Yomra Spor, elli iki Ordu Spor, Çarşamba Spor, Düzce Spor, Şile Yıldız, Halide Edip Adıvar Spor, Bayrampaşa Spor, Hacettepe, Ankara Altındağ Spor.
Evet, bizler bültenimizi burada noktalıyoruz ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oksijen nokta T V ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yarın akşam yeniden birlikte olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.